Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba yapın arkadaşlara. Arkadaşlar bakın biz şöyle güzel rengarenk trenlere bineceğiz. Başında söyleyeyim arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar, emek görüp video çekiyoruz. Dikkatli. Evet, İlim de pembesine bindi.
Abla binecek mi?
Tamam. Hah, pembe gerçi telefonda pek belli olmuyor. Kırmızı gibi oldu ama. Ha, merhaba arkadaşlar. Bakın İpek'le İlim neye bindi? El sallayın. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada İpek'le İlim de geliyor. Bakar mısınız? Rengarenk tren. Ay beni yakalayacak. Ay beni izleyecekler arkadaşlar. Aa! İpek. İpek el salla arkadaşlara. İpek. Ay başım döndü. Arkadaşlar başım döndü benim ya. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın geliyor. Ben böyle önünde duracağım. Ah, geliyor. Aha, geldi. Hoppa. <laughs> Aa.
Mavisine ben bineceğim.
Sen moruna binmek istedin ama. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi mor... Hayır, sen moruna binmek istedin. Gel. Hadi şöyle gelin. Evet. Ve bunu da çekip sizlerle paylaşmak istedik. Maskeni kapat anneciğim.
Anne atın araba.
Evet bineceğiz. Buna bir binelim önce. Tamam, ona da bineceğiz. Ay tut elimi, tutmuyorlar arkadaşlar. Ablalarımız da itiyor. Ablası niye itiyorsun arkadan ya treni? Ablası yapma, bırak bırak. <laughs> Hoşçakalın yapalım mı arkadaşlara? Yapmayalım mı?
Bir şey saat
Yanda kapatmayalım. Biraz daha bekleyelim. He? Efendim. Hadi bakalım gelin şimdi inince yürüyen merdivenlere çıkacağız. Tamam. Hadi. El sallayın. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arkadaşlar şimdi ini... Aa arkadaşlar inmiyor. İner misin? İlimciğim ama süremiz doldu.
Bana ne, ben akülü araba bineceğim.
Tamam hadi inelim, kemerimizi açalım.
Akülü araba, akülü araba.
Hadi kemerimizi açalım. Akülü araba yok. Babamız bekliyor. Gitmemiz lazım.
Ana.
Arkadaşlar inmiyorlar. Ah bir daha kapatmış kemeri. Kızım açar mısın?
Tamam canım,
<laughs> Kemerini açar mısın? Ama süremiz doldu. Aa bu da kapattı arkadaşlar. Bir de
bana bir daha, lütfen bir daha para verelim.
aç. Aa. Anneciğim gitmemiz lazım biliyorsun.
Bana ne, akülü araba bineceğim.
İpek'cim markete gideceğiz. Market kapanacak.
Akülü araba ya.
Aa, tamam akülü arabaya da bineceğiz. Gel. Hadi açayım.
Şimdi binelim.
<laughs> Arkadaşlar bunları ikna edemiyorum.
Bana ne?
O zaman arkadaşlara hoşça kalın yapın. Hoşça kalın yapın.
Akülü araba.
Size ne alacağım biliyor musunuz? Sizin istediğiniz bir yiyeceği alacaktık. Ne alacaktık?
Hayır.
Şeker alacağız.
Bana.
Çaktık. Olur mu? Evet. Kabul ediyorsun değil mi sen?
Anne. Evet kabul ediyorum.
Aferin aşçım sen. Hadi sen de kabul et.
Kabul.
Arkadaşlar İlim mızıkçılık yapıyor. İpek sen hoşça kal yap arkadaşlara.
Aşağıda arkadaşlar ben evlerdeki senlerle geldim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Aa, İlim de indi arkadaşlar. Aferin sana. Bay bay yap arkadaşlar. Hoşça kal de.
Ya sen ne?
El sallar mısın?
Anne senin.
Ah, arkadaşlar İlim yeşiline biniyor. İnanmıyorum. İlim iner misin?
Hayır.
Hadi.
Bak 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 bak.
Hadi o. <laughs> Hadi hoşça kal yap arkadaşlara. Hadi lütfen.
Anne silah benim.
Hadi hoşça kal yap arkadaşlar. İlim duymuyor. Ah, arkadaşlar birinden inip birine biniyor. Hoşça kalın. Biz videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.